Arkadaşlar. Galiba girişi saymadı, o yüzden bir daha giriş yapıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Life Ciciş ile Minecraft
Toca Life. Toca Life mı? Toka.
Ciciş ile Minecraft oynamaya çalışacağız. Oyunun sesini kısıyorum çünkü kayıtta bayağı çıkıyor.
Sen şu an neredesin bu arada?
İskeletlerle savaş içindeyim. Bekle bekle. Kaç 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 kaç. Bekle bir. Bir gündüz yapabilir miyiz lütfen?
Allah. Ya git lan.
Ya ne oluyor ne oluyor?
Aa.
Saati gündüz yap. Ha böyle yanarsınız. Aa hala sıkıyor. Öldüm. Bekle.
Bu ne yapıyor lan? Tövbe estağfurullah.
Biz bu oyuna biz sabahtan başlayalım. Ev falan yapalım değil mi?
Evet.
Biz bu oyuna akşamdan başladık. Olmaz öyle.
Şey yapacağım bu arada. Allah. O kim lan? Ha tamam sen mi? Ben de iskeletler hala yaşıyor sandım.
<laughs> İskeletlerin dünyayı ele geçirmesi.
Ne? Aa köpüş köpüş. Reis. Sakin ya reis. Nereye gidiyorsun sen?
O velet köpek.
Oha! <laughs> VS çok iyi. Hayırdır lan köpek?
Sakin sakin. Onu öldürme, onu öldürme.
Şu ne lan, ikincisi ne?
Köpeğin öldürdüğü hayvanın etini çalak mı lan?
Bir şey soracağım Icekda o ikinci olan hayvan ne?
<laughs> O tilki galiba.
Kar tilkisi diyormuş. Öyle bir hayvan mı var?
Kar tilkisi zaten ki.
Oha öyle bir hayvan mı vardı?
<laughs> Toca Life Ciciş'ine hayvanları öğreniyoruz.
Lan Toca Life değil, Toca Cici.
Ama life yaşam demek, o yüzden yaşam olmadan insan olmazmış. <laughs> Ne alaka?
<laughs>
Neyse. <laughs>
Beni yanına ışınlasana.
Hoppa. <laughs> Tamam tamam, daha yapmayacağım. Tamam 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 tamam. Özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim, <laughs> özür dilerim. Abla pardon. <laughs> Arkadaşım sandım da. <laughs> Aa sarmaşık, bak tırmanıyorum. Aa biz buraya ağaç ev yapak, gel. Sarmaşık var ya. Gel gel gel.
Ne kadar da zekisin öyle ya. Of! Şuradan da bildirim gelmesin ya.
Ya kafama kar yağıyor. Bekle, buradan çıkacağız. E sonrası yok. Sonrasında siz düşünün artık.
Yarım saattir kırdığım şey.
Ciciş gel şimdi. Odun toplayacağız, ev yapacağız. Ev çok önemlidir arkadaşlar. Aa ben önemsiz sanıyordum.
Bekle.
<laughs>
Bir saniye bekle. Ben seni yine kaybettim.
Ne yapıyorsun?
Oha dünya yerine ayarla diye.
Ben bütün ağacı nerede sömürdüm?
Selamünaleyküm. Oha lan.
Bu arada şey chatten bir gönderme yapalım mı? Yapabiliriz. Yapalım ya. <laughs> 7 tane odun topladım. 28 tane şey çıktı.
Allah.
Chatten hemen bir gönderme yapıyoruz.
Çık.
Bekleyin bir bekleyin. Buraları kestik. <laughs> Yok kesmedik. Yok. Ya bekle, renkli yapıyorum.
O ne lan?
Mavi yok mu mavi?
Aa var ya zaten.
Ha, koyu mavi olsun. Abone. Diğeri de şey açık mavi olsun. Olun. Ha, çok güzel oldu ya. Abone olun bak.
Oha.
Chat'e bakın, chat'e bakın. Ha. Oradan da göndermeyi yaptım. <laughs> Ağaç lollipop gibi. <laughs>
Bu arada hangi ağacı yapacağız demiştin son?
Nasıl hangi ağacı yapacağız?
<laughs> Hangi ağaç ev yapacağız? Hangi ağaçlı?
Ben o ağacı kırmış olabilirim. Gel biz tahtayla ev yapalım. Gel gel ya.
<clears throat>
Gel onları boş ver ya. Biz Cicişle Öcek de olalım. Sen boş ver Juliet'le Romeo'yu. <laughs> Ne alaka şimdi?
Ne alaka?
<laughs> Aklıma geldi nedense söyleyeyim dedim. Böyle dobiş atasözleri uygundu. Ya uzanamıyorum, boyum yetişmiyor. Beni boostlasana yukarı. <laughs> Beni böyle vur arkamdan zıpladığım zaman <laughs> öyle kırayım. Hadi yaparız ya biz. Neyse aman boş ver. Senin gibi odunlara muhtaç değilim. <laughs>
Aa! Kafamı karıştı.
Bir baksana.
<laughs> Yani.
43. Oy nasıl da matematiğim var ya. 47, 53. 50, 51 olacak, ne 53'ü he? <laughs> Benim max matematik. Tamam şimdi gel ev yapacağız.
Okey.
Ama düz bir yer bulalım.
Kaç?
Beni takip et be çocuğum.
Şey tavuk yok mu lan bu ara? Bu aralarda.
Ne yapacağım? Kuş niyetine şey eve mi koyacağım?
<laughs> Evet.
Aa çok mantıklı lan.
Aa. Aa gel gel yere ev yapalım. Meşale yapmamız lazım da.
Gel buraya yapalım ev. Burası düz.
Az önce bir şey soracağım. Bunları kırarsam bunlar yenmez değil mi? Yenirse şey olur.
Hayır yeniyor yeniyor.
Yersem şey olur mu?
Yok olmaz. Gel ben evi buraya yapıyorum.
Sen az bir evi yap, ben şey yapacağım 2 dakika. Şunları falan filan toplayacağım.
Böyle cam falan yapıyorum.
Kum var mı? Bence buraları yapmayalım ya. Biraz daha sonra.
Yok ya, buralara yapalım. Sonra zaten taşınacağımız zaman şey yaparız değil mi? Çok zekiyim ama ya. Bu zeka bana fazla.
Gel, bende 19 tane var. 18, ay 20 20.
Bekle şöyle.
Tavuk verin ya. Tavuk biz yetiştirelim.
Harbi. Hem tavuğun etini de kullanırız.
Ha aynen, birkaç tane. Ya.
Bait. <laughs> Ya nereye koydum ben tahtayı? Biz daha Minecraft oynamayı bilmeyen YouTuber'lar olur gibi.
Aa. Dur.
Biri Toca Lifer, biri Toca Lifer. Toca Lifer. <laughs> Pardon, bütün Toca Lifer'lardan <laughs> özür diliyorum.
Şey.
<laughs>
Tahta kılıç mı, tahta balta mı, tahta kazma mı, tahta kürek mi yoksa tahta çapa mı istersin?
Tahta balta daha iyi. Hem kılıç niyetine kullanılıyor hem öyle. Balta yap bakayım.
Okey.
Balta büyüktür kılıç.
Okey.
Bu gerçeği bilmeyenler bizimle Minecraft oynamasın.
Bu arada şey kılıç yaptım.
Niye kılıç yapıyorsun? Kılıca ne gerek var?
Ama var işte.
Tahtalı ver, tahta ver bana tahta. 24 tahtanın hepsini ver bana.
Tamam dur.
Kapıyı da koyarsın sen zaten.
Kapı, ben de niye 3 tane kapı var? Neyse kırarsak koyarız.
Lan ha tamam, buradan devam edeceğiz.
Bu arada baltanı koydum şeye. Kılıçını da koydum. Sandıkta istersen alırsın.
Tamam.
Oha. Uy, elmas lazım bize.
Çok büyük bir ev yaptım. Bu evi sevmeyenler abonelikten çıkabilir.
Bir saniye. Sana meşale lazım bize. Evet.
Ya ben yukarı nasıl çıkacağım geri? Bekle bekle.
Yukarıya çıkmak için şey yapalım, merdiven yapalım.
Dur bekle. 2 dakika ben böyle bir sistem kullanacağım.
Çok zeki.
2 dakikalık. Baby shark tut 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 baby shark.
Çapa veya yay falan filan yapalım mı sence?
Yok, onları sonra yaparız. Daha buralar karlı ya, tağla olmaz burada tağla. Bekle.
Ama bak çok eğlenceli geliyor böyle şey hayatta kalmaları. Keşke canlı yayın da açsaydım. Neyse.
Aa harbi canlı yayında oynarız.
Yok ya.
Niye? Niyeymiş o bir kere?
Boş ver.
Aga be.
Başka zaman yaparız. Aramada falan filan diyeceğim mi?
Light Icekda'nın teklifini kabul etmedi. Şok şok. <laughs> Magazin haberlerinde bu gece. Yok yok.
Niye her şeyimiz haber oluyor ki?
<laughs> Çünkü çok zengin birisin.
Aa!
<laughs> Ne alaka?
Ne alaka?
<laughs>
Gençleştirmeyiz ben. Ha tamam buldum.
E ben dışarıda kaldım. Bekle, eve geri gireyim.
What?
What dedin gülüm? Bekle, çatıyı böyle kapatabiliriz bence.
Dur çıkamıyorum lan. Ha tamam çıktım.
Bana tahta topla, tahta. Tahtacı başısın sen. Başışı.
Bu ses ne lan? Oyuna saçma sapan ses geliyor. Şes. Lan domuz! Domuz! Aa, domuz eti yemek haramdır. Yemeyeceğim. Oyun bile olsa yemeyeceğim.
Gerçek Minecraft oynayanlar çok aç olsa bile domuz eti değil, domuz etini yemez ve inek çıkmasını bekler.
Oğlum lan hatırladım biz Kurban Bayramı'nda böyle şey yapıyorduk. Çiftlik gibi bir yer böyle.
Aa harbi oradan kurban satın alıyor.
Ha. Ha, birbirimize.
<laughs> Bizim Max RP.
<laughs> Çok komikti ya.
Hatta orada böyle altın kıyafetli katil vardı.
Arkadaşlar siz var ya, <laughs> yemin ederim bizim gerçek hayattaki halimizi görseniz artık takipten çıkarsınız o kadar.
Yok yok. Niye öyle bir mesaj?
Ama çok komik.
Niye öyle bir mesaj veriyorsun, takipten çıkın falan, Allah Allah.
<laughs>
Bu rakip kanal ya, hemen bizi düşürmeye çalışıyor.
Ama çok... Ne alakalı?
<laughs> Neyse aklım. Ya iskelet nerede geldi? İskelet sıkıyor bana ya.
İşte şimdi kılıca ihtiyaç var. İhtiyaç.
Kılıç. <laughs> Kılıç.
Lan hayırdır?
Lan evin içinde iskelet mi var?
Oğlum lan hayır hayır.
Baltam var lan. Baltam var.
Öleceğim öleceğim. Vallahi öleceğim.
Baltam var lan, sen hayırdır? <laughs> Eşyalarını dızladım.
Orada.
Aa, ben de öldüm.
Hayır.
Lan bizim evimiz nerede?
<laughs>
<laughs>
Dur lan harbiden bizim ev nerede ama?
Bizim evi orada gördüm.
Ama ben göremedim.
Nasıl göremedim? Ya hayır, kaybetmiş olamayız değil mi? <laughs> Yok ya, kaybetmemişizdir.
Allah. Ay çık çık.
Yok kaybetmemişizdir ya, değil mi? Yok kaybetmemişizdir.
Ay, anam.
Ne kaybetmesi Allah Allah.
Aa, dur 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 dur. Dağın başında bir yerlerde olabilir.
Benim dağ
Sen aşağıları ara, ben yukarılarda bir yerlerde arayayım.
kaybolursak ikimiz de yanıyoruz yani.
Yok lan, birbirimize ışınlarız. Bulan kişi kendine ışınlasın.
Tamam.
Bizim ev burada mı? Aa, bizim ev buradaydı. Burada değil miydi?
Okey, sen oralara bak ya, ben yukarılara bakıyorum.
Buralarda değil miydi ya?
Ama bak uzun ağaçlar vardı. Aa, tam şu taraflarda olabilir.
Aa, lollipop gibi ağaç var demiştik. Buralarda olabilir mi?
Evet, bak buralarda.
Bu arada ben kendi <laughs> ben yok ya, burası kesinlikle bizim ev. Ben azıcık burada paten kayayım. Oni moni Tokyo. Oni moni Tokyo. Aa, nı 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 nı. Ben nerede? Ben Oni Moni Tokyo'dan nerede Neymar şarkısına döndürdüm o olayı?
Aa, ayı buldum lan.
Dur ben senin yanına ışınlanacağım. Sen daha yakınsın. Oyuncu. Ha.
Aa, dur işte.
Lan niye bana vuruyorsun?
Dur lan, ayıya vuruyorum.
Sen kimin dubişine vuruyorsun lan?
<laughs> Ayıyı iki kişi kesemedik lan.
<laughs>
Yarım canlı. Hop.
Ya ben bunu keserim ya.
Bu arada şeysi alsın o şey. Aa dur dur, o taraflarda kar falan filan var değil mi? Karın olduğu yerlere.
Karın mı? Kimin karı? Aa kes. Aa pişmiş.
Piç.
<laughs> Neyse biz farklı server'a gidek ya.
<laughs>
Part 2'de olsun, tamam mı? Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Bay bay.